Ahmet Cevizci, felsefe tarihi felsefeye giriş için yeterli midir? Önemli ölçüde yeterlidir, evet, iyidir. Bir kısa kitabı var, bir de uzun olan Thales'ten Baudrillard'da felsefe tarihi var. O uzun olanı gayet kapsamlı, gayet iyi. E arkadaşlar felsefeye giriş derken çok şey istiyorsunuz. Çünkü o kadar fazla felsefe branşı var ki. Epistemoloji, zihin felsefesi, ahlak felsefesi ve bunların bir sürü alt branşı var. Yani hiçbir felsefeye giriş kitabı o yüzden tam anlamıyla yeterli olmaz. Bence konu konu gidin. Siz önce size hitap eden alanı keşfedin. Sonra o alanın giriş kitaplarını okuyun. Dersin ki aa, ontoloji tam benlik bir alanmış. Tamam, o zaman ontolojiye giriş kitabını okursun. Oxford Handbook'ları veya Blackwell'in hand, e, Companion'larını okursun. Evet, Ezgi doğru söyledi. Çalıştığı alanın felsefesine yönelirsen daha iyi ilerleyebilirsin. Yani komple felsefeci olmak, sistem filozofu olmak bence yersiz bir çaba. Her şeyi açıklayamazsın. Artık bilgimiz çok arttı ve işlerin öyle yürümediğini anladık. O yüzden belirli bir alana yönelmeniz daha iyi olur. Yani sadece bir alan değil ama hani birkaç, üç beş. Ama her alanda söz söyleyeyim derseniz bunun için çok ciddi mesai harcamanız lazım. Ben ahlak felsefesinin bile sınırlı bir alanında uzmanlaştım. Metaetikte uzmanlaştım. Yani felsefenin bir branşı olan ahlak felsefesinin bir branşına yöneldim. O kadar spesifik. Ve yani her şeyi bilmek zorunda değilsiniz. Açıkçası felsefede bana gereksiz gelen bir sürü muhabbet var, bir sürü tartışma var.